Spermatogenez ve oogenezde verilen olaylardan hangileri ortak olarak gerçekleşir demiş. Homolog kromozom çiftlerinin birbirinden ayrılması, haploid kromozomlu gametlerin üretilmesi, kalıtsal yapısı birbirinden farklı hücrelerin üretilmesi. Arkadaşlar öncelikle spermatogenezin ve oogenezin ne olduğunu söyleyelim. Spermatogenez erkek eşey ana hücrelerinde e, sperm üretimi olayıdır. Oogenez de dişi eşey ana hücrelerinde arkadaşlar mayoz bölünmeyle e, yumurta üretimi olayıdır. Dolayısıyla homolog kromozom çiftlerinin birbirinden ayrılması arkadaşlar mayoz birde anafaz birde gerçekleşen bir olaydır ve bu her ikisinde de ortaktır arkadaşlar. Haploid kromozomlu gametlerin üretilmesi. Arkadaşlar öncelikle mayoz bölünmenin eşey ana hücrelerinde görüldüğünü ve kromozom sayısının iki bölünmeden sonra arkadaşlar n kromozoma düştüğünü bilmekte fayda var. Dolayısıyla bu da ortaktır. Kalıtsal yapısı birbirinden farklı hücrelerin üretilmesi arkadaşlar genel itibarda iki tane olaya bağlı. Bu olaydan bir tanesi arkadaşlar crossing over olayıdır. Tabi olması zorunlu değildir. Ancak bu olmazsa arkadaşlar anafaz birde arkadaşlar homolog kromozomların rastgele ayrılmasıyla gerçekleşen olay kromozom sayısının arkadaşlar e, hem yarıya inmesini sağlayacak homolog kromozom ayrılarak hem de arkadaşlar genetik çeşitliliği oluşturmuş olacak. Dolayısıyla da cevabımız arkadaşlar bir, iki ve üçün olduğu E şıkkı olmalıdır.